Evet, merhabalar arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra tekrar online derslerimize başlayacağız. Ve aynı zamanda da online kurslarımız başlayacak. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı da unutmayın. Birinci soru. Bu işaret nedir? Bu işaretin anlamı start stop sistem demek. Yani bir arabada bu otomatikmen motor durur ve otomatikmen çalışır. Araba otomatikmen durduğu zaman ayağınızı debriyaja veya gaza basmakla çalıştırabilirsiniz. Peki start stop sistem nedir ve ne gibi sorular gelir? 1. Bu çevreye faydalı mıdır? Evet, çevre dostudur. Peki start stop sistemi kullanıyorsunuz ve bununla yakıt tasarruf edebilir misiniz? Evet. Bu hem çevreye faydalı hem de yakıta faydalıdır. Tekrar ediyorum. Start stop sistem sınavda 3 türlü gelebilir. Bu nedir? Start stop sistem çevreye faydalı mıdır? Evet. Yakıta faydalı mıdır? Evet. Yakıt tasarrufunu sağlar. İkinci sorumuz nedir? Bu nedir? Bu işaret akü anlamına gelir. Bu işaret arabanın içinde yandığı zaman akünün tam çalışmadığını veya bitmek üzere olduğunu anlatabilir. Sınavda ne gibi soru gelebilir? Bu işaret nedir? Akü anlamına gelir. Görevi nedir? Arabayı çalıştırmayı sağlamaktır. Tekrar ediyorum. Akü arabanın çalıştırmasını sağlar. Diğer bir soru, bu işaret nedir? Bu işaret akü anlamına gelir. Bu işaret nedir? Bu işaret arabanın hararet göstergesidir. Bu işaret yandığında motorun aşırı şekilde ısındığını ve acil mümkün mertebe durup motoru kapatmak zorunda kaldığınızı anlatır. Sınavda ne gibi soru çıkar? Bu nedir? Arabanın harareti. İkinci soru. Bu işaret yandığı zaman garaja doğru gidebilir misiniz? Hayır. Bütün kırmızı işaretlerde arabanın konsolunda, içinde yandığı zaman kırmızı işaretlerde bunun gibi mümkün mertebe durup motoru kapatacağız. Garaja doğru veya park yerine doğru gitmeyeceğiz. Tekrar ediyorum. Bu hararettir ve mümkün mertebe durup motoru kapatacağız. Garaja doğru gitmeyeceğiz.
Bu işaret nedir? Bu işaret arabanın el fren sistemidir veya fren sisteminin bozuk olduğunu anlatır. Sınavda çıkan soru. 4 tane şekli yan yana koyabilir. Hangisi fren sistemleri? Bunu seçmeniz gerekiyor veya el fren sistemi. Bunu seçmeniz gerekiyor. Diğer bir soru. Bu işaret el fren sistemi veya fren sistemi, yani fren pedalları çalışmadığı zaman da bu yanabilir veya el freni kalkık vaziyette olduğu zaman da bu yanabilir. Özetliyorum. El freni kalkık olduğu zaman yanabilir veya fren sistemi bozuk olduğu zaman da bu işaret yanabilir. Bu işaret motorun tam çalışmadığını, motor aksamının belirli bir yerinin bozuk olduğunu anlatır. Bu işaret yandığı zaman sarı olduğu için garaja doğru gidebiliriz. Motoru kapatmak durumunda değiliz. Tekrar ediyorum. Bu levhanın anlamı motorda bir arıza var. Yalnız arıza çok büyük değil. Garaja gidebilirsiniz. Durup motoru kapatmak zorunda değilsiniz. Tekrar ediyorum. Motorda arıza var. Motorla alakalı. Hemen durup motoru kapatmak zorunda değilsiniz. En yakın garaja doğru veya park yerine doğru gidebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hayırlı günler diliyorum.